Ali Hamza, sana ne geldi anneciğim?
Kakao.
Kargo. Kargoda ne var? Ne var burada?
Çikolata.
Evet, biz sana bir sürü çikolata aldık. Hemen açıyoruz. Bakalım. Bak bakalım. Çikolatalarına bak bak.
Ben
Ay, açamadık. Çok bantlamışlar. Yapabilecek misin sen?
yapardım. Çikolata.
Evet, bu neliymiş Ali Hamza?
Çikolata.
Evet, bu çok güzel karışık meyveli. Bunu buraya koyalım. O neli Ali Hamza?
Meyve.
Wow! Wow, burada ne var?
Bunu çikolata.
Evet, çikolata. Anneciğim, bunların ben hepsini sana aldım. Bir sürü çikolata var.
Ben bunu istiyorum.
Bu ne? Ama bu babanın çikolatası.
Bu çikolata.
Seninkiler bu minikler.
Bunu benim.
Evet, bunların hepsi senin.
Bu benim.
Evet, o da senin. Başka hangisi senin?
Bunu benim.
Evet. Çocuklar, biz Ali Hamza'ya bir sürü çikolata aldık. Ama bunlar zararlı çikolata değil. Bunların içinde şeker yok. Sağlıklı atıştırmalık olarak geçiyor.
Bak bu çikolata attım.
Evet, çikolataların hepsini açtın.
Bu ne? Çikolata.
<laughs> Evet. Çok mu mutlu oldun? Ama Ali Hamza, burada da var galiba. Hepsini açamamışsın. Bak.
Bir tane yok.
Bak, bak, bak.
Bakayım.
Burada da minik minik lokmalar var. 1, 2,
3,
3,
6.
4, 5, 6. Bir sürü çikolatan oldu Ali Hamza.
Bu ne?
Onu mu? Onu şimdi yeme. Heh, ne oldu? Mutlu oldun mu?
Bu ne? Bu ne?
Onu da şimdi yeme. Sen şimdi buradan seçelim. Bunu ye.
Ne? Bunu. Bunu yiyeyim.
Hangisini?
Bunu yiyeyim.
Anneciğim, o babanın ama onu babaya aldık. O babanın, bak seninki çok güzel, bak gördün mü?
Bunu benim.
Bak üzerinde çizgi filmle bak.
Bu benim. Bu benim.
Hangisi senin?
Bu benim.
Onu mu yemek istiyorsun?
Bunu yiyeyim.
Tamam, bence bunu yiyebilirsin.
Bunu yiyeyim.
Ali Hamzacığım, bunlar babanın, bunlar senin.
Bunu benim yiyeyim.
Evet, ay Allah'ım ne kadar güzel çikolataların var senin, bir sürü.
Bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim.
Karar ver, bir tanesini yiyebilirsin. Ama o babanın.
Bu benim.
Bak seninkiler bu beyaz. Bak bunlar seninkiler. Bunlar Evet, evet, hepsini.
Bu benim. Bu benim.
Bunlar çocuklar içinmiş, gördün mü?
Hı?
Çocuklar içinmiş bunlar. Bak bu çilekli. Bu büyükler de babanın.
Bu benim. Bu benim.
Tamam, hepsi senin. Evet, o da senin.
Bu benim.
O da senin.
Başka kaldı mı? Var mı oralarda?
Abi tane.
Başka yok. Bütün çikolataları açtık.
Abi bir tane bu benim.
Ay evet, bir tane daha buldun.
Bu ne benim? Bu benim.
Evet, o da senin. Ben bir tanesini açayım, sen ye, tamam mı?
At.
Hangisini açayım?
Bunu at.
Bakalım, seçelim. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bunu açayım mı?
Bunu at.
Bu ne bakalım? Çikolatalı ve çilekli.
Çikolata at.
Evet, çocuklar içinde katkı maddesi yok, koruyucu yok. Bak böyle.
At.
Tamam, açıyorum. Ya Hamza, artık çikolatalarımızı kaldırmamız gerekiyor. Ver bana. Kutuları ver, kaldıralım.
Vermiyor.
Neden?
Vermiyor.
Hadi ver bunları kaldır.
İpteyim.
Aa, hepsini yiyemezsin. Sadece bir tane yiyeceksin.
Bunu yiyeyim. Bunu.
Bir tanesini.
Bunu yiyeyim.
Tamam, bir tane seçebilirsin.
Bunu yiyeyim.
Hayır, o kadar hepsini yiyemeyiz. Bir tanesini yiyeceksin.
Bunu yiyeyim.
Tamam, onu yiyebilirsin.
Bunu yiyeyim.
Bir tane.
Bunu yiyeyim.
Bir tane. Ya o ya o. Hangisini yiyeceksin? Tamam sen tamam.
Bunu yiyeyim.
Kutuları ver bana. Kutularını doldurayım ben bunları.
Bunu yiyeyim.
Ali Hamza, kutuları verir misin?
Bunu yiyeyim.
Tamam, onu da <laughs> yiyebilirsin. Hepsini nasıl yiyeceksin? Bir sürü aldın kucağına.
Bunu yiyeyim.
Anneciğim bak, bu minikler senin. Bunları yiyeceksin. Tamam, şimdi kutuları ver bana. Ali Hamza, kutuları bana ver. Hepsini doldur içine.
Bunu yiyeyim.
Evet, doldurabilirsin, kutuna doldur. Saklayalım, tamam mı bunları?
Bunu yiyeyim.
Onu da yiyebilirsin.
Kapatmıyorum.
Evet, kapat anneciğim ağzını da.
Kapattım.
Bunu Neda'ya da verelim mi?
Ve
Kime verelim başka?
bu benim.
Tamam, onlar senin. Bunları kime verelim?
Dide.
Başka?
Ata.
Başka?
Yiyeyim.
Başka?
Bir.
Başka?
Yapıyor.
Abiye yok mu?
Yapıyor.
<laughs> Neden?
Ne?
Neden ona yok?
Açıyorum ben.
Evet, bir tanesini açabiliriz.